Evet, Ali abi yakaladım. Günün ilk çekimi yine EGT'lerden. Yine hazıra kondum ben. <laughs>
Evet.
Ben hazırım Ali abi. Şu free game'i alalım bakalım.
Alalım bay baba.
Biraz hareketli, biraz hareketli başladık ama.
Herkese selam.
Evet, herkese selam. Dün Facebook'ta resmini de paylaştım.
Sıkıntı yok. Evet.
Seni merak edenler de altına yazmıştı.
Allah razı olsun.
Sesin biraz şey geliyormuş herhalde. Yaşlı geliyormuş ama Ali abim genç yani.
Aa, yaşlı mı diyorlar baba?
Hayır, sesin biraz orta yaşlı, kelli melli şişman adam gibi.
Yok.
Ama görüntü on numara. Boylu poslu, filinta gibi.
Allah'ın izniyle.
Bu mu ya, bu mu? Şimdi beraber çekeceğiz abi.
Bir şey vermedi baba.
Ama bu değil.
Beraber çekelim.
Bu oyun güzel değil abi.
Aynen doğru söylüyorum. Buradan çıkalım baba o zaman.
Oradan çıkalım.
Bizim efsane oyunlarımızdan birine girelim. Hangine girelim baba?
Ne demek ya? Senin sevdiğin oyun.
Haydi buna girelim biz.
Hadi bakalım. Güne kazanarak başlayalım bari Ali abi.
Sıkıntı yok.
Sıkıntısız bir hayat.
He, hiç sıkıntı yok baba. Ne? Kazansak ne olur, kaybetsek ne olur? Yeter. Tatilimizi yap.
Avustralya'da bak ismini unuttum şimdi. Avustralya'dan biri yazmıştı YouTube'a.
Evet.
Sırf Ali abi için diyor Avustralya'dan gelesim var diyor.
<laughs> Gelsin abi benim.
Bak yemin edeyim. Seni görmek için sırf Avustralya'dan gelmek isteyenler var.
Gelsin benim de misafirim olsun. Antalya'ya buyursun gelsin kardeşim. Ne demek adım olur.
Eyvallah. Kıbrıs, Kıbrıs. Antalya'da ne işin? Sen de gelirsin.
Antalya'da olur, o da olur. O gelirim tabii.
Onlar da Kıbrıs vallahi ben size söyleyeyim, Akdeniz'in vallahi en güzel adalarından bir tanesi. Bence en güzeli, cennet gibi yer yani. Bence çıkın çıkın gelin derim ben.
Aynen doğru.
Yani bir kasino olmasa da Kıbrıs'ın o güzelliklerini kesinlikle görmeniz lazım yani.
Tabii canım. Ben Kıbrıs'ta gezmediğim hiçbir yer kalmadı. Hiçbir yer. Yani senden fazla gezmişimdir.
Şimdi Kıbrıs ben de abi. Şimdi her tarafa gittim ben de Kıbrıs'ın.
Evet.
Ama mesela o şeye bir daha çıkmam. O tankın olduğu yere bir daha çıkmam abi.
Tankın oraya. Niçin?
Abi ilk heyecanla tanka çıkalım dedik. Çok o kadar dolambaçlı yol ki.
Evet.
Çok dolambaçlı.
Düzeltmişlerdir baba.
Hayır, yollar zaten pırıl pırıl yani şey. Ama yani görülecek bir şey değil. Yani bir Türkiye'de bize derlerdi yani ilahi güçler tankı götürmüş oraya koymuş, işte Girne'yi savunmuş. Oysa ki öyle bir şey yok ki. Tank mayına basmış. Arkadaki tank onu geçsin diye geçememiş.
Evet.
Onu aşağı itmiş. O da yani paletleri kopmuş tankın. Kayanın üstünde durmuş yani. Yani orada da ilahi güçmüş yok yani.
Ve
Onun gerçeğini söyleyeyim ben size.
he, o ve onda bir tane de çıkaramamışlar.
Ha işte orada duruyor, kayanın üstünde duruyor yani. Olsun, orası da güzel. Her yer güzel vallahi.
Orası da.
Bugün güzel ekran veremedik seyircilere.
Aha, para da bitti. Vallahi veremedim. Neyse artık birazdan evet, birazdan kazanır veririz yani.
Parada, parada sıkıntı yok.
Hep kazanacak halin yok ha.
Allah'ın Abi canım Allah Allah.
O reklama girer. Bunlar bir şey mi yapıyor falan yani.
Aynen. Onu diyen de çoktur.
Tabii bizde hile hurda yok.
<laughs>
Biz neyse o çektiğimizi paylaşıyoruz yani. Evet, günün ilk çekimi kaybederek başladık.
Evet.
Neyse Ali abiyle bugün bayağı bir çekeriz artık gidene kadar.
Sıkıntı yok.
Ali abi şansın bol olsun.
Fark etmez.
Bir dahakinde görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.